Liverpool, Ocak ayında Ibrahima Konate için yaklaşık on beş milyon sterlinlik, on yedi nokta bir milyon euro, bir teklifi kabul edecek. yirmi altı yaşındaki Fransız stoperin mukavelesi otuz Haziran iki bin yirmi altıda tamamlanıyor. Yani sezon sonunda boşa çıkacak. Daha önce yeni kontrat konusunda kendisine yapılan teklifleri geri çevirmişti. Takip ediyorlar. Liverpool, bir doksan dört boyundaki stoperden para kazanmak istiyor. Şu anda hem Galatasaray hem Fenerbahçe hem de Beşiktaş stoper arıyor. Konate konusunda harekete geçip geçmeyecekleri henüz bilinmiyor. İngiltere'den ve Avrupa'nın farklı ülkelerinden bazı takımlar da oyuncunun durumunu takip ediyor. kırk milyona alınmıştı. Liverpool onun için iki bin yirmi bir yazında Leipzig kulübüne kırk milyon euro ödemişti. Konate bugüne kadar yirmi altı kez Fransa milli takımının formasını da giydi. İstanbul ekipleri, on beş milyon sterlin karşılığında Liverpool'u ikna edebilir. Elbette en önemli faktör, oyuncunun kararı olacak.